Merhaba, İran'da dün yapılan Cumhurbaşkanlığı seçiminin galibi ilk turda belli oldu. Kazanan, İran'ın yeni Cumhurbaşkanı olacak olan kişi, eski Yargı Erki Başkanı İbrahim Reisi. Bu aslında beklenen bir sonuçtu. Nedenini konuşacağız ve İbrahim Reisi'nin Cumhurbaşkanlığı dönemi İran'a ne getirebilir, uluslararası ilişkiler açısından ne ifade ediyor? E ee, İran uzmanı siyaset bilimci Arif Keskinle beraberim. Ee, Sayın Keskin ilk önce isterseniz nasıl bir seçim atmosferi oldu bu? Katılım nedir? Tam sonuçlar sanıyorum sayım devam ediyordu ben son baktığımda ama kesinleşti mi? Siz bilirsiniz. Tabii ki hala e, kesin e, resmi olarak bir açıklama yapılmış değil. Ama e, şu anda e, yapılması da rahatlıkla konuşabiliyoruz. Şimdi Önce katılımla ilgili bir şey söyleyeyim. Bana göre e, bu seçim İran İslam Cumhuriyeti açısından hem seçim öncesi süreci hem seçim sonrası sonuçlar açısından açık şekilde bir başarısızlıktır. E, evet, istedikleri adayı çıkarttılar. Orada bir başarı söz konusu. Am ancak e, büyük bir başarısızlık var ve bana göre. Seçimin galibi, seçimi baykot eden ambargo söylemi oldu. Tabii ki bu zafer yani ambargo ve baykot söylemi böyle fahiş yıkıcı bir zafer olmasa da, ama bir baykot ve ambargo söylemi başarılı oldu. Neden bunu söylüyorum? Ben bunu en iyisi istatistiklerle şey yapayım. Bakınız mesela İran yasalarına göre 18 yaşın üzerindeki insanlar oy kullanabiliyor. Ve şu andaki verilen bilgilere göre 59 milyon 300 bin üzerinde bir seçmen söz konusu. Ve gelen son rakamlara göre bundan 28 milyon 28 milyon 600 bin seçime katılıyor. Yani bu neredeyse yüzde %50'nin altında bir katılım olarak e, görülüyor. Ve bu e, 28 milyonun şeyinde de 17 milyon üzerinde reisiye oy veriliyor. Ama işin en ilginç e, tarafı bu e, 28 milyon oyun e, 5 milyon üzerindeki oylar geçersiz oy oy olarak görülüyor. Yani bu insanlar bilinçli olarak oylarını geçersiz kılmışlar. hatta buna beyaz oy da diyorlar. Protesto oyu olarak da biliniyor. Bu 5 milyon civarında. Aşağıda bilir şimdi İçişleri Bakanlığı nasıl bir istatistik verecek. Onu bilemiyoruz. Ama düşündüğünüz zaman eğer 28 milyondan 5 milyonu biz şey yaptığımız zaman şey katılımı 23 milyon, 24 milyon civarında bir katılım olarak görülebiliyor. Şimdi ama diğer protesto o oy olarak hesap ettiğiniz zaman. Şimdi bunu eklediğimiz olarak düşündüğümüz zaman reisi dörtte birin yani dörtte birin bir tık üzerinde oy almış oluyor. Yani dörtte birin bir tık üzerinde oy almış oluyor. Yani şöyle dersek her dört kişiden biri reisiye oy vermiş oluyor İran'daki seçmenlerin bu rakam. Şimdi bunu da biliyoruz. 5 milyondan fazla İran devletin el, elinde sahipsiz kimlik var. Ve bu kimlikleri de kullanıyorlar. Büyük ihtimal gerçek katılım o da değil. Reisinin gerçek oyu da o da değil. Bunu da herkes zaten büyük ihtimal biliyor. Şimdi ama elimizde bunu şey yapabilecek bir belge olmadığımız için bunu analizin dışında bırakıyoruz. Ama bu İran'da bilinen bir şeydir ki 5 milyona yakın bir kimlik var ve gerektiği zaman bunu seçimlerde kullanıyorlar. Çünkü reisinin oyu, gerçek oyu 17 milyon değil. Çünkü İran'daki muhafızakarların gerçek oyu 17 milyon değil. Yani bir de düşünün reisi radikal muhafızakarları temsil ediyor geçen dönem 16 milyon oy almıştı. Yani bu kez bütün bu haksızlıklara, adaletsizliklere, yani muhafızkarlara yapılan bu haksızlıklara, adaletsizliklere rağmen 17 milyon oy alması bana göre olanaksız. Ve büyük ihtimal benim tahminimce reisinin 10 milyon civarında bir oyu olabilir. Bu 10 milyon zaten şeyin nasıl söyleyeyim? İran'daki muhafızkar muhafazkar oyun sınır oyudur sınır oyudur. O Diğerleri şey bu anlamda ama bunları yine ben analizin dışında bırakıyorum ama baktığımız zaman 59 milyon seçmeninden 28 milyon bir katılım var. Bu zaten %50'nin altında ve onların da 5 milyonu geçersiz oy kullanıyor. Bunu da hesaba kattığımız zaman ayrıca buna himmetinin de oyunu da eklediğimiz e, e, ile bir, birlikte e, yani bana göre baykot ambargo söylemi e, başarılıdır ama bu başarı bu başarılı bir ezici bir başarılı başarı değil. Yani bu metodu olarak... değiştirmeye yetmeye ama tepkiyi de ortaya koyan e, bir e, sonuç olmuş anladığım sonuç kadarıyla. Yani eğer şu şu nettir. Mesela eğer Reformcular ve diğer gruplar daha böyle kendilerine güvenerek ambargo söylemini dillendirebilseydir. Bu seçimin başat söylemi ve bundan daha etkili şey hale gelebiliyor. Ama şu şu nettir bu seçimde ambargo söylemi başarılı ama ezici bir başarı ortada yok. Peki neden sistem bu adayı bu kadar desteklemek istiyordu? Neden İbrahim Reisi? kazansın isteniyor ve kim istiyor? Yani kim 10 milyonluk bir temsili olduğunu söylediniz ya da neyse maksimum. Şimdi baktığımız zaman İran'da zaten bunu yapabilecek bu gücü olabilecek Hamenei ve onun çevresinde oluşmuş İran'da buna nizam denilen Türkiye'deki belki derin devlet veya devlet denilebilen bir yapı. Bu yapının bunu organize edebilecek, yönetebilecek ve sonuçlandırabilecek olanakları var. Ee, zaten bu, bu yapının e, hem kendi tabanı var e, hem devlet organizasyonlarla birlikte e, belli sonuç alma kapasitesi var. Onların e, projesiydi e, bir yönüyle de hameneyinin projesiydi İbrahim reisi ve hameneyi istediğini de aldı. Şimdi neden e, reisi e, diye bakıldığında sorulduğunda Buna yüzlerce yanıtı olabilir bir bir şeydir. Yani sadece bir e, bir yanıtı yok. Onlarca e, şeyi sayabiliriz. Ben bunun birkaç tanesini e, söylemek e, istiyorum. Birincisi, e, Hamene'nin uzun süredir e, gönlünde e, kendisinin İslami devlet olarak tanımladığı e, ve bir türde de İslami evrensel uygarlığına gidebilecek bir şey olarak var. Ve bugüne kadar bütün adayları adayları bu çerçevede seçmek istedi. Ama gelen adaylar bu şeyi gerçekleştiremedi. Mesela örnek veriyorum Mahmut Ahmet İnejat özellikle de bu çerçevede bir adaydı ama istediğini alamadı. Yani İslami devletten e, e, kastı e, Hameneğinin 1979'dan günümüze kadar kültürel, siyasal toplumsal olarak e, dinsellikten e, tırnak içi İran İslam Cumhuriyeti'nin e, devrimci, tırnak içi devrimci değerlerinden uzaklaşan, yozlaşan değişen, dönüşen bürokrasiyi, toplumu e, ve buna hakim olan siyasal alandan kültürel e, alana egemen olan bütün ölçütleri dönüştürebilecek bir devlet. E, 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 bunu böyle bir e, devlet arzuluyor Hameneği. Çünkü e, Hameneği ve e, şey e, e, İran'ın o biraz önce söylediğim o e, çekirdek yapısı olan nizam diye geçiyor. Nizam İran İslam Cumhuriyetini birçok alanda başarısız buluyorlar, kendileri de buna itiraf ediyorlar. Ekonomik olarak başarısızlar, kültürel olarak başarısız olarak görüyorlar ve en son Hameni kendisi de ahlaki olarak da başarılı başarılı olmadıklarını söylüyorlar. Ama bu başarısızlığın nedenini, nedenini, nedeni mesela despotizm, otoriterlik şu olarak görmüyorlar. Bu başarısızlığın en önemli nedeni hem devletin tepesinde hem de toplumda toplumdaki o sekülerleşmeyi tırnak içinde dini ve İslami değerlerden uzaklaşmayı tırnak içinde devrimin değerlerinden uzaklaşma olarak e, tanımlıyorlar. Çünkü onlara e, onlara göre aslında devrim zamanla hem toplum e, olarak dönüştü hem devlet mekanizması dönüştü. Yani devlet mekanizması mesela onlara göre neoliberal, e, neo ekonomistlerin e, elin elinde şeye dönüştü. Bütün ekonomi onların, onların elinde. Toplum olarak her gün gittikçe daha fazla onların istediği değerden uzaklaşıyor. Daha seküler bir hayat arzuluyor. Daha demokratik bir hayat alıyor. Daha çoğulcu bir hayat arzuluyor. Ama bu onlara göre değil. Ve bunun da en önemli nedenini. Nedenini uyguladıkları değil e, Cumhurbaşkanlığında olan e, yani Cumhurbaşkanlık aygıtının doğru çalışmadığını düşünüyorlar. Diyorlar ki eğer bu aygıt doğru çalışırsa, doğru çalışırsa e, bu yozlaşma tırnak içinde bu dönüşüm olmaz. Bu nedenden dolayı bu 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 mekanizmanı bu mekanizmanı dinarlar tırnak içinde devrimci cephe devrimci güçler. Ele geçirip ve dönüştürülmesi lazım. İbrahim Reisi bu çerçevede bir profil olarak tanımlanıyor. Bu çerçevede baktığında bir devletin en derin kurumlarından geliyor ve doğal olarak devletin kendisini temsil ediyor çünkü otoriter bütün rejimlerde yargıda derin yapının bir parçası ve gizli yapının bir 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 parçası ve doğal olarak devletin en derin katlarından geliyor. Siyasal anlamda diğerleri gibi çok siyasete bulaşmış bir adam değil. Ve siyasal anlamda baktığımızda ne İran'daki sağ ne sol rejim içindekini söylüyorum. Ne muhafızkar ne reformcuların içerisine girmiş bir kişi olarak değil. Ve doğal olarak ayrıca bir din adamı e, ve e, aile mensubiyeti olarak da e, bakıldığında e, batı tipi liberal demokrasiye karşı insan haklarına e, karşı demokrasi ve insan haklarını sadece dini bir çerçevede e, tanımlayan bir aile e, mensubiyetinden geliyor. Mesela e, tırnak e, içinde de söyleyeyim işi mesela Cemile e, e, Alemolu, bu da mesela bir sağlam toplum diye bir Toplum tasarımı var. O sağlam topluma baktı baktığınız zaman açık şekilde şunu net olarak söylüyor: Devlet kültürün bütün alan alanlarında müdahale etmesi gerekiyor. Sağlam insan, sağlam toplum başına bırakılmış toplum değil. Çünkü insan kendine yeterli bir varlık değil. İnsan kendine bir yeterli bir varlık olsaydı onlar söylüyorlar peygamber gelmezdi. Enbiyanın varlığı insanın kendine yeterli olmadığını gösteriyor. Kendine yeterli olmadığı için toplumsal alan, kültürel alan aşırı kontrol edilmesi lazım ve bu kontrol alan da İslami e, çerçevede olması gerektiğini söylüyorlar. Ve bu düşünceyi tanımlıyorlar. Ve bu bu bambaşka e, bir model ve bu aslında Amen'in de gönlünde olan Anayasa Koruyucular Konseyi'ndeki din adamlarının da gönlünde olan ve Havza'da, Kum'da, Meşet'te olan birçok büyük din adamlarının da gönlünde olan bir şeydir. Yani bir cümle söyleyeyim de cümlemi bitireyim. İran'daki din adamları bir kadının saçının gözükmesiyle bin kişinin öldürmesi arasında itiraz edecekler o kadının saçıdır. Bin kişi de öldürsen seslerini çıkarmazlar. Ama bir kadın futbol stüdyomuna girecek ya, futbol seyredecek diye ortalık karıştırırlar. Yani böyle bir zaten geleneksel bir şey var. Ve İbrahim Reis'i bu grupta o geleneksel zihniyeti temsil ediyor. Ben gelenekselliği e, siyasal anlamda söylemiyorum. Dinsel anlamda, e, mezhepsel anlamda. Yani... Bir anlamda en tutucu yanıyla İran İslam e, Cumhuriyetini bir tür fabrika ayarlarına kendi gördükleri olması gereken şekle sokacak aday olduğunu düşünüyorlar anlattıklarınızdan onu anlıyorum. Peki bunu yapması evet. mümkün mü? Çünkü bu anlattıklarınız yani bir toplumu aslında yozlaşmış olduğunu düşündükleri bir toplumu zaptur altına alıp değiştirmek istiyorlar. E, ama tabii toplumlarda değişiyor. Ee, İran İslam e, Cumhuriyeti kurulalı epey bir zaman oldu. Ya bunu başarabilecek bir aday mı sizce? Şimdi mesela en önemli sorun zaten orasındadır ama işin ilginç tarafı e, İran İslam Cumhuriyeti'nin içinde fabrika ayarları konusunda bile fikir farklı görüş var. Şimdi karşı taraf bu karşı taraf buna reformcu ılımlı pragmatist denilen grup ise fabrika ayarları İslam Cumhuriyeti olarak tanımlıyorlar diyorlar. İslam Cumhuriyeti anayasa olarak var, fabrika ayarları oldu. Bu grubu ise İslam Cumhuriyeti değil, fabrika ayarlarını İslami hükümet olarak, İslami devlet olarak tanımlıyorlar. Ve bu anlamda baktığımız zaman devlet zaten iki yere ayrılmış durumda. İran'daki siyasal seçkinler ve bu seçimde de. Bu seçimde de İshak Cihangiri'nin, Ali Laricani'nin veya Hümeyni'nin torununun ve diğerlerinin seçime girmemeleri nedeni de biraz önce söylediğim İslam Cumhuriyeti, İslam hükümeti arasındaki o farklılığın kavgasıydı bir yönüyle. Tabii buna ekonomik, siyasal bütün çıkarları bir tarafa bırakırsak. Ama sorun şudur başaramadıkların en önemli nedenleri yani neden şudur bir defa İran toplum olarak toplum olarak köklü bir dönüşüm içindedir ve dönüşmüştür İran toplumu. İran toplumu 1979'da sabitlenmiş bir toplum değil. Ahlaki değerlerle birlikte dünya ile olan ilişkileri, hayatla olan ilişkileri, insanla olan ilişkileri, ideolojilerle olan ilişkileri köklü olarak dönüşmüştür. İran toplumu 1979'da o mezhebin, mezhepselliğin veya dinselliğin içinden dünyaya bakan bir topluluk değil. İran toplum olarak köklü olarak sekülerleşmiştir. Ama bu sekülerleşliği, sekülerleşmeyi daha derin ve geniş anlamda e, e, tanımlamak lazım. Yani sekülerleşmeyi sadece dinden arınma olarak değil dünya ile ilişkileri, ilişkileri ekonomiden diğer hayata başkalaşmıştır ve bu başkalaşmayı başkalaşmayı İslam Cumhuriyeti devlet olarak kabul etmek yerine buna daha saldırgan bir şeyden mevzi almaya çalışıyor Ayrıca şu da net olarak gözükmüştür götür net olarak şudur Devlet iktidar ve devlet aygıtları ne kadar monolitik e, tekçi olmaya çalışsalar da siyasal alan, toplumsal alan e, tekçi ve monolitik yapıya aykırıdır. Doğal olarak, zorunlu olarak bir çoğul doğuyor. Yani bu 1979'dan sonra da zaten Hümeyni tekçiydi. Monolitik bir rejim kurmak istiyordu. Bir vahdet bir birliği istiyordu, bir fikir birliği, bir ideolojik birliği birliği istiyordu ama bu birlik oluşmadı. Bu birliğin oluşma, oluşmaması sadece ideolojik yetersizlik değil. Zaten toplumlar, bireyler, partler e, zorunlu olarak bir çoğul doğ, doğuyor ve siz bunun önünü kesemezsiniz. Bu bir e, lider, bir cumhurbaşkanı değişimiyle toplumdaki var olan siyasal yapıya yerleşmiş farklılıkları farklılıkları tasviyeyle, ön kesmeyle, silmeyle, alemeyle dönüştüremezsiniz. Yani buradaki pro, pro, problem problem şudur. Ee, İran İslam Cumhuriyeti bu devlet doğuş olarak ontolojik olarak bir çelişkiyle doğmuştur. Bir taraftan totaliter e, anlamda bütün toplumu kuşatabilecek bir değer empoze etmek istiyor. Ama bu bütün değeri toplumu kuşatabilecek tekçi bir değer hem e, bu kültü dünyamız gerçekliği açısından, toplumsal gerçekliği açısından uygun olmadığı nedeniyle sürekli geri gitmek zorunda kalıyor. Yani İran devlet içerisindeki kriz aslında toplumsal krizin farklı bir biçimde oraya yansımasıdır. Reisi gelip ne yapacak? Ha? Korkunç şeyler yapabilirler. O da nedir? Mesela toplumun kültürel anlamda, toplumsal anlamda kazandığı devleti geri ittiği bazı alanlar var. Ha, onu yeniden e, yeniden tercih etmeye kalkışabilirler. Mesela insanların saçına, giyim kuşamına, yaşamına e, zaten müdahale var. Ama 1979'un hemen sonrasındaki müdahaleye geri dönmek isterlerse bu mümkün de değil. Bambaşka krizi, krizi çıkartabilir. Mesela ışın alım. Mesela 1979 80'lerin hemen harika. Mesela kot pantolon giymek bile yasaktı. Yani düşün sakalı kesmek yasaktı yani böyle bir döneme geri götürülmek istenirse yani tırnak içinde İslam devleti olarak tanımladıkları zaman bu e, kültürel ve toplumsal değerlere bir dönüşüm hayal ediyorlarsa ki hayal ettikleri gözüküyor mesela düşünün şimdi e, e, meşetteki elemul huda yani bunun şeyi parkları bile Parkların bile ayrı, ayrılmasını istiyorlar. Kadınlar parkı, erkekler parkı ve özellikle de bundan sonra gençler, kadınların e, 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 hayatı büyük risk altına girebilir eğer onlar o e, e, İslam devleti tanımlamasıyla şey yapabilirlerse. Bu çerçevede ne anlama geliyor? Bunu bürokrasiye, devlet aygıtına yansıttığımız zaman şu anlama geliyor ki devlet aygıtında bu prensibe bu ilkeye uygun olmayanların tasfiyesi yaşanabilir. Yani bu da Ahmet İnecat döneminde olduğu gibi yeni bir tasfiye. Bu tasfiye üst düzey e, e, bürokrasi elitten aşağıya kadar uzanan, ortaya kadar uzanan, orta boy e, e, uzanan bir tasfiyenin e, anlamına e, geliyor. E, e, ve bu öyle e, e, kolay da bir e, süreç, süreç değil. Çünkü Ahmet İnecat Zaten bu nedenle e, getirildi. Yani şu nettir, bugün İran devleti kendisi, İran toplumu 1979 sonrası o tırnak içinde iddia ettiği o total kuşatıcı, her şey kapsayıcı bir e, to, e, şeye dönme olanağı yok. Öyle bir şey yok, e, çok az. Arif Bey, e, ve toplumu zorlamaya çalışabilirler ama bu da tepkiyle karşılanır ve aslında biz belki bundan sonra İran'da çok daha fazla... İç çelişki, protesto ve bir eylemlilik görebiliriz diyorsunuz. Ben ama şunu da sormak istiyorum. Tabii hep o da sorulur. Uluslararası ilişkiler açısından ve işte nükleer müzakereler devam ediyor. İran'ın bir yandan ekonomik krizini aşmak için zaten o süreci belki bir şekilde iyi yönetmek gerekiyor. Bunları yapabilecek ya da bunlarla ilgili bir vizyonu olan bir liderlik mi bir rejim mi bu? Onunlarla nasıl baş etmeyi düşünüyor? Yani sadece toplumu daha da bastırarak ve ekonomik koşullar da böyleyken herhalde patlama olur yani üstlerine giderlerse daha fazla. E, tabii ki yani zaten bunu hem uluslararası ilişkiler hem şey anlamında yetenekleri yok ama yeteneklerin olup olmaması yani şudur. Devletler bazen rasyonel değil karar arıcılar rasyonel ve pragmatist değil bazen bambaşka kararlar da alabiliyorlar. Ama önemli olan şudur. E, benim biraz önce söylediğim o İslam devlet içinde gidecekler mi gitmeyecekler. Mi? Gideceklerse bunu hangi konsepte oturtacaklar? Şöyle iki önemli, iki üç önemli konsept var. Ben sadece ikisini... Tamam. E, lütfen çünkü yani böyle bir üç dört dakikamız var bitirmek. Tamam özet. İki önemli konsept var. Birincisi Mahmut Ahmet İnejat modeli. Yani içeride ve dışarıda içeride de saldırgan dışarıda da saldırgan. Bir de bir Çin modeli var ki uzun süredir zaten muhasekeller onu şey yapıyor. İçeride biraz önceki söylediğim daha saldırgan, daha dönüştürücü, daha şey ama dışarıda Batı'yla daha iyi diyalog kurmak, en azından kavga etmemek modeli var. Bunun da anlamı şu oluyor. Büyük ihtimal bu gelen yönetim e, ee, Batı ile de ilişkilerini belli düzeyde düşürse de ama Orta Doğu'da, Orta Asya ve Kafkasya'daki e, Kafkasya'ya yönelik bambaşka bir konseptle geleceği gözüküyor. Yani bir yönüyle de tırnak içinde biz devrim ihracı söylemini bambaşka şekilde görebiliriz. Eğer bu biraz önce söyledim. Çin modeli de uygulansa bu olacak. Mahmut Ahmet İnecek modeli de uygulansa bu olacak. Yani şu anda şu anda İbrahim Reis'i biraz öndeki söylediğim şeyi hangi konsepte hayata geçireceğine yönelik herhangi bir şeyimiz yok, bir fikrimiz yok, böyle bir işaresi de yok. Evet nükleer konusunda diğer konularda anlaşmaya açık olduğunu dillendirdi, güçlü bir hükümet yapması lazımdır dedi. Ama bu sadece nükleerle de olan bir şeydi. Konsept olarak dış politikada nasıl bir yol izleyecek? Ahmet İneşat modeli mi? Veya Çin, Çin modeli mi veya biraz önce söylediğim İslam devlet modeli mi bunu net olarak bilmiyoruz. O zaman izleyip göreceğiz ama e, herhalde daha hareketli bir İran e, gündemi önümüze çıkacak ilerleyen günler. Arif Keskin çok teşekkürler. İran uzmanı, siyaset bilimci Arif Keskinle ile dün e, yapılan İran Cumhurbaşkanlığı seçimleri ve sonucunu konuştuk. İzlediğiniz için teşekkürler. Türkiye'nin sivil, bağımsız, özgür ve çoğulcu bir medya ortamına ihtiyacı var. Medyaskop 20 Ağustos 2015'te bu ihtiyacı karşılamak üzere yola çıktı. Ama yolumuz uzun. Bu yolculukta bize Patreon veya YouTube'un katıl butonu üzerinden katkıda bulunabilirsiniz. Destek verin, sizinle güçlenelim.